Merhaba arkadaşlar. Bu haliyle Freddy ile oynuyoruz. Başlamadan önce tekrar eklentilerimi ve avantajlarımı göstermek istedim size. Genelde Freddy'nin avantajlarını ve eklen değiştirmiyorum. Çünkü Freddy'ye en iyi giden bu. Ha birkaç tane video atmaya çalışacağım diye değiştirerek ama en fazla muhtemelen yol müdahaleyi değiştirip yerine başka bir avantaj koyacağım. O tarz videolarda gelecek. Tamamen uçuk kaçık rastgele çarkla çektim bilmem ne oldu şeklinde videolar çekmeyeceğim. Ben daha çok hani çünkü benim videolarım hani daha çok Rank birde nasıl oynanıyor, Killer'la nasıl oynanmalı, Rank bire çıkmak isteyen kurbanlar, katiller daha çok neye dikkat etmeli, nasıl katil kurbanlara lootlayacaksınız, erken yakalayacaksınız. Çünkü bir L spot'a geldiğinde bir kurban bir pencereden üç kere atlayabiliyor. Bu L spot'ta her pencereden üç kere atladığında bayağı bir zaman kaybediyorsunuz. Hani bunlar da fake atması, yakalaması, bu tarz bilgiler vermeye çalışacağım maç sırasında sürekli size. O yüzden ben hani maç kazanmaya oynayacağım. Avantajlarımı değiştirmeyi düşünmüyorum yani hepsini. Çanak çömlek patladı aldık. Bilmeyenler için anlatayım hepsini tekrar. Bir kurbanı kancaya astığımızda çanak çömlek patladı aktif oluyor. kırk beş saniye boyunca kalıyor üzerimizde. Ve bir jeneratörü tekmelediğimizde bu kırk beş saniye içinde yüzde yirmi beş oranında jeneratör geriliyor. Son iki üç can kaldığında her zaman dediğim gibi oyunu tutmamızı sağlıyor. Oyun tamamen bizim kontrolümüz oluyor. Ayrıca Freddy olduğu için zaten hiç boşa gitmiyor bu çanak çömlek. Göz müdahale aldık. Katiller uzaktaki üç jeneratörü yirmi saniyeliğine engelliyor. Bu da oyunun başında rush atmalarını engelliyor. Çünkü en uzaktaki jeneratörü üç kişi birden kendi kanatlarıyla otursalar hiçbir şekilde durduramazsınız kurbanları. Anında siz daha oraya varamadan bitirirler. Lehimci aldık. Bu da bir jeneratörün tamiri yüzde yetmiş oranına ulaştığında bize yüksek sesli bir bildirim geliyor. A-, bu ayrıca on altı saniye tespit edilemez durum etkisi kazanıyoruz. Bu on altı saniye tespit edilemez durum etkisini maç boyunca genelde pek işimize yaramıyor çünkü biz jeneratörlere ışınlanıyoruz. Her türlü bizim geldiğimizi görüyorlar. Ama duplama sırasındayken hani kurbanı kovalarken, ışık oyunu yapmaya çalışırken bir an aktif oluyor. Başka bir yerde bir yine yüzde yetmişe getiriyorlar. on altı saniyeliğine ışık, ışığımız da söndüğü için kalp atışı da gidiyor. Işığımız da sönüyor. Zaten en önemlisi ışığın sönmesi. Kurban bizim bir anda nereye gittiğimizi göremiyor. Ne tarafa baktığımızı göremiyor ve çok daha kolay düşürüyoruz. Lehimci her anlamda çok güzel bir perk. Yanına mangal piknik koyduk yine. Bu kurbana kancayı attığımızda kırk metre uzağımızdaki bütün kurbanların hareleri bize dört saniyede gözüküyor. Tabi dolaba girmedilerse. Ayrıca astığımız her kurban için yüzde yirmi beş kan puanı veriyor bize fazladan. Toplamda yüzde yüz oluyor. Her kurban için derken her kurbanı birer kere asmanız yetiyor.
Eklentilerimize gelince olursak kara kutu koyduk. Bir kurbanı saplantı haline getiririz. Saplantı rüya dünyasında mücadeleye başlatır ve uyandırılamaz asla. Katil maç başına yalnızca bir, sap, bir kurbanı saplantı haline getirebilir. Zaten onu herkes biliyor. İlaç şişesi koyduk yanına. Da kurbanlar kabusun on iki metre ile yirmi dört metre arasında kısıtlı bir mesafeden aralıklı olarak görebilirler. Kabus yirmi dört metreden uzaktaki kurbanlara görünmez. Kabus bir kurbanı taşırken uyanık kurbanlara görünmez. Güzel bir eklenti bu da. Zaten mor bayağı iş yapıyor yani. Katil olarak siz fark etmiyorsunuz ama kurbanlar çok fark ediyor bunu. Yanına da moru koyduk. Biraz mor atacağız. Yine bu giriş videosunu baştan sona çekiyorum. <clears throat> Dediğim gibi her, her maçımı video çekip atmayı atmıyorum. Güzel geçenleri ya da farklı olanları atıyorum sadece YouTube kanalıma. Bu maçta Twitch yayıncısı geldi. Zaten Twitch yayıncısı olduğunu gördüğümde direkt baktım. Canlı yayındaymış. Kaç kişi izliyordu? Bir seksen doksan kişi izliyordu galiba. Dedim bari yayınlarını renklendireyim. Dedim mori aldım. Ayrıca bu iki eklentiyi koydum biraz daha güçlü olsun diye. Çünkü Twitch yayıncıları S F F'e giriyorlar. dört kişi ve gerçekten iyi oynuyorlar. Onları yakalamak çok zor. Bir de böyle sağlam bir harita gelirse, güçlü bir harita. Ayaz Yer Çiftliği, Macmillan, Haddonfield. Bu üçü bana göre çok güçlü bir haritalar. Survivor'ları için çok iyi bir harita. O yüzden eklentileri sağlam koydum biraz. Evet arkadaşlar, Ayaz Yer Çiftliği'ndeyiz. Yine. Kimse map atmadı ama şuradan ayarlardan hemen sesi açalım. Çok önemli bu. Kurban oynarken kısıyorum da kilonu da açıyorum. Bak sesi geldi öyle. Burada da gitti. Eve gidecek muhtemelen. Birinde soldaydı. Orada can yok. Düştü. Hayır ya. Alan kimse yoktu ya. Şunu kıralım bari. Öbür nereye kaçtı? Kaçıyor. Ya buna takılmak kötü bir şey aslında.
Süper. Thank you. Süper. Yaralandı. İki yedi. Yetişemez, imkansız. Bunlar trolleyecek gibi. Al tabii. Bir de yukarıda. Bak şimdi adam nasıl düşer. Hayır. Oo, ilk defa kaçtı böylesi. Dört eksine varmış ama önümde kaldı. Kaçamazsın. Öyle üç yüz beş yüz altmış. Burada var hook. Hemen atalım. Hemen şurada var. Süper. Şuna vuralım bir tane ya. T T V kesin. T T V adam almaya gidiyor. İstediğin kadar dön ya. Ters köşeye yakalandı. Fenerci zaten hook'taydı. Burada da... Aa! Öbür kurbanlar atmış değil mi onlar? Ben de David burada sandım. Neredeler görüyoruz. Uyandırıyor birbirini. Güzel. Zaten iyileştirin, uyandırın birbirinizi lütfen. T T V iki yapalım. Kilitledi orayı. O bilerek düştü. Süper. Palet yedi. Kaldırdı lan. Artık rüya aleminde.
Lan! Nerede bu Kamil? T T V C'yi alırsak yeni bitirtmemem lazım. Geliyor muydu? Pencereye koşacak. Ah, yetişemedik. O değil mi? Şimdi bak T T V'yi ben ne yapacağım? Yok fenermeler. Devam. Astık. Yayıncı odaklı oynayalım. Bakalım ne yapacaklar. Gelecekler. Çünkü o yayıncı. Hadi Freddy. Hayırlı günü var mı? Vardı herhalde. Çok kötü oynuyor. <laughs> Abi. Düştü düştü. Vedat attı. Bak bu daha iyi oynuyor. T T V G tünellemiş olmayalım. Bu bence bilerek bıraktı zaten. Geçtim. Gayet rahattı. Can açtılar sonunda. Öbürü yanımda. Dur. Aa, moru atabiliyorum ben. Moru attım. Niye canavli düşünüyorum ki? Ha, takıldı. Süper. Sana bir... Hadi öldür gelsin ya. Oh. Yani sonuçta Twitch yayıncısı. Onlara bir şov yapalım. Güzel. Aldı. Güzel. Bana puan lazım.
Neredeler? Buradalar. Uzamışlar. Oo. Saldı. Sen daha koyma. Oo, dede at hatta. Aa. Bu şeyleri çok düzeltmişler ya. Oyun şu palet hitlerini çok düzeltmişler. Artık hiç atamıyoruz. Atayım mı? Madem dokundun. Sen dokun, ben de. Dokun dokun dokun. Paleti düşürecek. Yani bu kadar. Tekrar tekmeledim. Mori? Mori? Mori yok. Hadi seni asalım şuraya da. Öbür elemanın peşinden gidelim ya. Bunun ikinci asılışı. Ha, gidelim biz. Kapağı bulmuş olma ihtimali yok. Çünkü kapak daha çıkmadı. Belki alır. Maç uzasın biraz. Sanki şurada birini gördüm ben. Bana öyle gelmiş. Burada da kimse yok. Ya o saklandı, kapak arayacak. Aşağı mı gördüm mü kırmızı çizgileri, gördüm onu. Tamam, süper. Yaralı hem de. Solda. Hemen atalım kanlarımızı. Bakmıyorlar arkalarına. Ah! Yap yap. T-back yap. <laughs> Hayır. Hayır, bir tane jeni zor açtılar. Bunu da mor atar mıyız? Bunun da üç oldu galiba. Bakayım. Evet. Mori time.
Evet, güzel bir maçtı. Bakalım rankları neymiş. Çok kötü oynadılar ya. Bir puanımızı görelim. İyi puan aldık ha. doksan mı kaç? yirmi dokuz az almışız. Çünkü kötü oynadılar. Hadi. Bir rank var bari be. Ha, vermiş. Neyse iyi. Rank iki olduk. dört, dört, sekiz, sekiz rankları da iyiymiş. G G diyelim. Rank bekleyelim. Okumuyorlardır ama. Yani evet, güzel maçtı arkadaşlar. Başka maçlarda görüşmek üzere. T T V yazanlar ilk ölür.